Tamam. Funda. Funda görüyor musun şimdi? Sanırım şu anda tamamız, değil mi? İnternet bağlantısından kaynaklı bir sıkıntı yaşıyorum büyük ihtimalle. Tamam. Şimdi burada eş anlamlı kelimeleri birleştirdik. Kaldığımız yerden devam ediyorum. Şu sayfayı aşağı doğru kaydırdım. Burada da nelerimiz var? Aşağı sözcüklerin eş anlamlarını bizden bulmacaya yazmamızı istemiş çocuklar. Tamam Fundacığım, sen buradaysan tamam. Ulus, millet demiş. Giysi, şuradan başlıyorum. K, ya, fet. Giysi, kıyafet. Fayda, yarar. Yarar dedik. Hatıra, dördüncüsü, anı. Bunu da yaptık. Lider, önder dedik. Uyarı, ikaz. Evet. Misafir, konuk. Ve son olarak yürek kelimesinin eş anlamlısı da Lena da buradaymış. Tamam. Yürek kelimesinin eş anlamlısı kalp. Evet. Ulus, millet, giysi, kıyafet, fayda, yarar, hatıra, anı, lider, önder, uyarı, ikaz, misafir, konuk, yürek, kalp diyoruz çocuklar. Bunlar bizim eş anlamlı kelimelerimiz. Evet, Türkçe çalışmalarımız bu şekildeydi.
Şimdi şu matematikten problem kağıdımız vardı çocuklar. Problemlerimize bakalım. Bir saniye önce şu toplama işleminde verilmeyenlerin olduğu bir çalışmamız vardı. Matematiğimizden. Hemen şunu sildim. Evet. Buradayım. Zaten tatilde de tatilden önce de bu işlemlerden bol bol yaptık biz. Artık böyle tekrar aşamasındayız. İyice otursun diye uğraşıyoruz. 6'nın üzerine kaç eklersem 11'e ulaşırım. Benim burada yapacağım işlem nedir çocuklar? 11'den 6'yı çıkartırsam kalan sayı benim oraya gelecek sayımdır. Ya da 6'nın üzerine 11'e kadar da sayabilirim. 7, 8, 9, 10, 11. Kaç oldu? 5. Zaten 11'den 6'yı da çıkartırsam 5 kalır. 5'in üzerine kaç eklersem 11 olur. Ne dedik? 11'den 5'i çıkartalım. 10, 9, 8, 7, 6. Burası da 6 oldu. 8'in üzerine kaç eklersem 11 olur. 11'den 8'i çıkartalım. 11'den 8 çıkarsa 9, 10, 11, 3 kalır çocuklar. Geldim aşağıya. 9'un üzerine kaç eklersem 12 bulurum. 12'den 9'u çıkartırsam benim sonucum 3 olur ve buraya gelen sayı da 3 olacaktır. 7'nin üzerine kaç eklersem 12 olur. Ne diyorum? 12'den 7'yi çıkartıyorum. Çıkartalım 12'den 7'yi. Kaç olur 12'den 7 çıkınca Lena? Lena, Funda oradasınız. 12'den 7 çıktı. 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5. Buraya gelecek sayı kaçtır çocuklar? 5'tir. 6'nın üzerine kaç eklersem 12 olur. 12'den 6'yı çıkartırsam 6'ya ulaşırım. Evet, devam ediyorum. 5'in üzerine kaç eklersem 16 olur. 16'dan 5'i çıkardığımda kalan sayı 11'dir. 7'nin üzerine kaç eklersem 13 olur. Burada da ne diyorum? 13'ten 7'yi çıkartıyorum. 13'ten 7 çıktığında kaç kalıyor çocuklar? 6. Burada artık biraz pratik olmamız gerekiyor zaten. 8'in üzerine kaç eklersem 13 olur. Diyorum ki 13'ten 8'i çıkartarak bunu bulabilirim. 13'ten 8 çıkarsa 5 kalır. Buraya gelecek sayımız 5'tir bizim çocuklar. Hadi siz bunu yazın. Ben de bir su içeyim.
Evet. Bu aşağıda ne demiş? Hangi sayıyla 6'yı toplarsam 14 olur? Yine aynı şeyi yapıyorum. Değişen hiçbir şey yok. 14'ten 6'yı çıkartıyorum bu defa. 14'ten 6 çıkarsa kaç kalır? 8 kalır. 8'i aldım, buraya yazdım. Hangi sayının üzerine 8 eklersem 14 olur? 14'ten 8'i çıkartırsam kaç kalır? 6 kalır. Buraya da 6 getiriyorum. Tansu merhaba, hoş geldin. Buraya baktım. Hangi sayının üzerine 9 eklersem 14 olur. 14'ten 9'u çıkartırsam kaç kalır çocuklar? 14'ten 9 çıkarsa 5 kalır. Dolayısıyla buraya ne yazarız biz? 5 yazarız. Evet. Şimdi sayfayı aşağı doğru kaydırıyorum. Dolayısıyla bunu silmem gerekti. Şurada bir işlemim daha var. Evet. 8'in üzerine kaç eklersem 15 olur. Ne yapıyoruz dedik? 15'ten 8'i çıkartıyoruz. 15'ten 8 çıkarsa kaç kalır çocuklar? 7. O halde benim toplamada verilmeyen terimim 7'dir. Hangi sayının üzerine 6 eklersem 15 olur. 15'ten 6'yı çıkartalım. 15'ten 6 çıkarsa kaç kalır? 9 kalır çocuklar. Şimdi geldim buraya. Hangi sayının üzerine 10 eklersem 15 olur diyor. Burada da ne yapıyorum? 15'ten 10'u çıkartıyorum ve geriye kaç kaldı çocuklar? 5 kaldı. Burada şuraya da 9'u yazmayı unutmayalım. Evet. Yazdınız mı çocuklar?
Evet. Şimdi hemen diğer sayfamızı da yüklüyorum. Problem olan bir sayfamız vardı. Şöyle. Şimdi şunu da bir yapalım bakalım. Emre'nin 8 kalemi vardı. Ablasının verdiği kalemlerle toplam 11 kalemi oldu. Ablası kaç kalem verdi diyor. Şimdi başlangıçta Emre'de kaç tane kalem var? 8 tane. Ablası da bir miktar kalem vermiş ama ne kadar kalem verdiğini bilmiyoruz. Ve bu işin sonunda Emre'de kaç tane kalem olmuş? 11 tane kalem olmuş. Acaba diyor Emre'de kaç tane, ablası kaç tane kalem verdi? Ne yapıyorum? 8'in üzerine 11'e kadar sayıyorum. 9, 10, 11. Kaç tane verdi ablası? Tabii ki 3 tane kalem verdi. Emir 7 yaşındadır diyor. Emir kaç yıl sonra 11 yaşında olacaktır? Emir şu anda 7 yaşında ama kaç sene sonra 11 yaşında olacağını bilmediğim için buraya ne yapıyorum? Bir tane kutu koyuyorum yerine. Çünkü bilmediğim şeylerin yerine kutu koyuyorum ben. 11 yaşında olur diyor. Şimdi 7'nin üzerine sayalım bakalım 11'e kadar. 8, 9, 10, 11. Kaç sene koyduk çocukların üzerine? 4 sene sonra Emre 11 yaşında olur dedik. Çocuklar tahtayı kaydırmamak için şu 4 ile 5'i önce yapacağım. Sonra aşağıya kaydıracağım. Alttakileri yapacağım. Tamam mı? Bilginiz olsun. Nil'in 5 tokası var. Ablasının verdiği tokalarla toplam 13 tokası oldu. Nil'de 5 toka varmış. Ablası da ona biraz toka vermiş ama ablanın ne kadar toka verdiğini bilmiyoruz. Ve sonunda Nil'de 13 tane toka olmuş. Acaba ablası Nil'e kaç toka vermiş? 5'in üzerine 13'e kadar sayalım. 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Kaç tane vermiş oldu? Şöyle 8 tane toka vermiş oldu çocuklar. Ali 7 sayfa kitap okudu. Kaç sayfa daha okursa 15 sayfa okumuş olur diyor. Ali 7 sayfa okudu. Acaba Ali'ye biz kaç sayfa daha okutalım ki okuduğu sayfa sayısı 15 olsun? Sayalım bakalım 7'nin üzerine kaç sayfa daha okuyacak? 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Burada da yine kaç sayfa oluyor çocuklar? 8 sayfa Okuması gerekiyor. Evet. Buraya kadar yapıldı mı? Sayfayı kaydırayım mı aşağıya? Şöyle yapıldı herhalde. Geldim buraya. Yukarıdaki modellenen toplama işleminde verilmeyen toplanan kaçtır? 1, 2, 3, 4, 5. 5'in üzerine kaç eklersem diyor bana bu toplama işleminde. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 11'e ulaşırız diyor. 5'in üzerine kaç eklersek 11 olur? Sayalım bakalım. 6, 7, 8, 9, 10, 11. Kaç ekledik? 6 ekledik çocuklar 5'in üzerine. Yine aynı şekilde bir soru burada da. 5'in üzerine, pardon yine hangi sayının üzerine 1, 2, 3, 4, 5, 6 eklersem sonuçta 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11'e ulaşırım diyor. 6'nın üzerine sayalım bakalım 11'e kadar. 7, 8, 9, 10, 11. Kaç oldu? Evet, 5 eklersem 11'e kadar ulaşmış olurum çocuklar. Yapıldı mı? Evet. Şimdi bugün sınıfta yaptığımız en son toplama challenge'larla falan benle yaptığınız yarışmalarda da ben gördüm ki epey bir hızlanmışsınız. Bence artık yavaş yavaş zaten bu işi şeye çevirmeye başlayalım çocuklar. Çıkarmaya çevirmeye başlayalım. Ne dersiniz? İstersen üzerine sayarak yap, istersen geriye sayarak. Funda sen de evde olduğun süre boyunca çalış. Geldiğinde yine birlikte yaparız. Olur mu? Artık diyorum ki yavaş yavaş böyle çıkarmalar da soralım. Sadece toplamalar değil. Biraz da tersinden düşünelim biz bu işi. Evet, değil mi? Bayağı hızlanmışlar çünkü. Bugün benim gördüğüm oydu. Gayet iyilerdi. Artık mesela yavaş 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 şunlara bir dönelim mesela. Gerçi bu biraz fazla. Bu biraz büyük oldu. Şöyle yapalım. Mesela 12'den 5'i çıkardım. 7, evet. Doğru gibi. Tamam mı? Yani öncelikle üzerine saymayı, evet Funda, Lena, üzerine sayma konusunda çok fazla bir şeyimiz kalmadı. Çok fazla bir sıkıntımız kalmadı. Bugün de gayet güzeldi zaten. Hızlı yaptı arkadaşlarımız. Ama amacımız burada biraz da şey, o zaman yarışma gibi yapmayalım. Sadece soralım, hızlı hızlı söyleyin bakalım. Hadi. 10 eksi 4.
Dondu mu yine? Dondu mu Funda tekrar? Hı, tamam, 6'lar geldi, tamam. Şöyle yapalım. 12 eksi 5. Tansu, 12 eksi 5 7, evet. Bugün şey yapmayacağız. Yarışma gibi değil de bugün böyle biraz pratik olsun diye sorayım. Ama yarışma yapacağız yine zaten. Yarışmaları hep yapacağız. 10 eksi 5. Bu şekilde ben çok hızlandığınızı düşünüyorum çünkü. Evet Funda. 5. Güzel. Evet. Gördüğünüzün cevabını verin bakalım. Evet. 11 Lena. Aferin Funda. Evet. Geldi. Evet Lena 9. Funda 9. Gelsin bakalım. Evet. Evet Lena 3. 3. Evet, evet çocuklar. Gayet hızlısınız vallahi, bravo. Hı hı. Evet 6. <laughs> Ekranda görünce ben söylemediğimde bu kısım biraz daha hızlanmaya başladı. Hadi bakalım. Evet 3. Gelsin bakalım. Evet Funda 1. Güzel. Bakın bakalım. 6. Evet çocuklar doğru. Bu. Buna bir bakın bakalım. Hı hı. 11'den değil mi? 9'u çıkardığımızda 2 kalıyor. Çok hızlısınız. Hı, bunu söyleyin bakalım hadi. 5 tamam. Bir de tersinden biraz da böyle tersten çalıştırın kafanızı bakalım.
Hı hı, 12, evet. Bir toplama bir çıkarma gibi olsun o zaman. Şu. Evet, gayet iyisiniz. Dediğim gibi bunları böyle biraz biraz soralım. Sizleri hızlandırmak adına çıkarma, toplama hepsi karışık da olabilir. Bu da yine sizin hızlanmanızı sağlayacaktır çocuklar, tamam mı? Şimdi bugünlük ders yayınımız bu kadar. Yarın yeniden görüşürüz. Funda tekrar geçmiş olsun sana da. Kendine iyi bak. Herhalde haftaya kadar yoksun gibi gözüküyor, tamam? Öyle anladım. Hadi yarın sınıfta görüşürüz bakalım. Hoşça kalın. Öptüm Lena seni de. Bay bay.